Hayatın anlamı. Abla, küçük kız kardeşini ziyarete gelmişti. Kendisi şehirde bir tüccarla, kız kardeşi ise köyde bir köylüyle evliydi. Çay sohbetine oturduklarında, büyük kardeş şehir hayatının nimetlerini övmeye başladı, orada ne kadar rahat yaşadıklarını, nasıl güzel giyindiklerini, çocuklarının elbiselerinin ne kadar zarif olduğunu, ne güzel şeyler yiyip içtiklerini ve tiyatroya, balolara ve eğlence yerlerine nasıl gittiklerini ballandıra ballandıra anlattı. Gücenen küçük kardeş de, tüccar hayatını yerip köylü hayatını övdü. Kendi hayat tarzımı sizinkiyle değiştirmem, dedi. Kaba yaşıyor olabiliriz, ama hiç olmazsa tasamız yok. Siz bizden daha iyi yaşıyorsunuz, gel gelelim ihtiyacınızdan fazla kazanmanıza rağmen her şeyinizi kaybetme ihtimaliniz var. Atasözü ne der bilirsin, kazanç ve kayıp ikiz kardeştir. Bugün zengin olanlar, bakıyorsun ertesi gün ekmek parası için dileniyor. Bizim yolumuz daha güvenli. Köylü hayatı belki semiz değil, ama uzun bir yol. Hiç zengin olmasak da yeterince yiyeceğimiz olacak. Büyük kardeş alaylı alaylı sordu. Yeterince mi? Eğer domuzlarla ve buzağılarla paylaşmayı istersen, belki. Sen zerafeti ne bilirsin? Kocan köle gibi ne kadar çalışırsa çalışsın, siz de çocuklarınız da gübre yığınının üstünde nasıl yaşıyorsanız, öyle öleceksiniz. Ne fark eder ki? Diye cevapladı küçüğü. Tamam, işimiz kaba ve zahmetli. Ama, beri yandan da emin, başkasına ihtiyacımız yok. Ya siz, şehirlerinizde etrafınız insanı günaha teşvik eden şeylerle çevrilmiş, diyelim ki bugün mesele yok, ama ya yarın? Şeytan, kumarla, şarapla veya kadınlarla kocanı baştan çıkarırsa, o zaman her şey mahvolur. Bu tür şeyler sık sık olmuyor mu? Evin reisi Pahom, fırının üst tarafında uzanmış kadınların gevezeliklerini dinliyordu. Tamamen doğru, diye düşündü. Biz köylüler, çocukluğumuzdan beri toprak anayı işlemekle o kadar meşgulüz ki, kafamızda boş şeylere zaman kalmıyor. Tek endişemiz, yeterince toprağımızın olmaması. Eğer şöyle bolca toprağım olsaydı, şeytandan bile korkmazdım. Kadınlar çaylarını bitirince elbise dedikodusuna daldılar, sonra da bardakları yıkayıp yattılar. Fakat, şeytan fırının yanında oturmuş, bütün konuşulanları duymuştu. Köylünün karısının, kocasını övmesinden ve adamın da, çokça toprağı olsa şeytandan bile korkmayacağını söylemesinden memnun olmuştu. Şimdi tamam, diye düşündü şeytan. Oyun başlıyor. Sana yeterli toprak verip, bu toprak sayesinde seni hakimiyetim altına alacağım. Köyün yakınlarında, yaklaşık 300 dönümlük arazisi olan bir hanımefendi oturuyordu. Bu hanımefendi köylülerle hep iyi geçinmişti, ta ki eski bir askeri yanına kahya olarak alıncaya dek. Bu kahya para cezalarıyla insanları canından bezdiriyordu. Pahum ne kadar dikkatli olmaya çalışırsa çalışsın başına defalarca aynı şey geliyordu. Ya atı hanımefendinin yulaflarının içine dalıyor, ya bir ineği yolunu şaşırıp hanımefendinin bahçesine giriyor, ya da buzağıları hanımefendinin çayırında otluyor, o da her defasında para cezası ödemek zorunda kalıyordu. Pahum söylene söylene parayı ödüyor, kafası bozuk gittiğinde evde hıncını ailesinden alıyordu. Bütün yaz kahya yüzünden Pahum'un başından dert eksik olmadı. Kış olunca, sığırlar dışarı çıkamadı da ancak o zaman rahat bir nefes aldı. Varsın otlakta ot kalmadığı için hayvanları kendisi yemlemek zorunda kalsındı, hiç olmazsa onlardan yana gözü kulağı rahattı ya. Kışın yayılan haberlere göre, hanımefendi toprağını satıyordu ve anayolun üzerindeki hanın sahibi topraklar için pazarlık yapıyordu. Bunu duyan köylüler çok endişelendiler. Eğer han sahibi toprağı alırsa, diye düşünüyorlardı, ödeteceği para cezalarıyla hanımefendinin kahyasından da fazla canımızı okur. Hepimizin rızkı o araziye bağlı. O yüzden, köylüler cemaatlerinin namına gidip, hanımefendiden toprağı hanın sahibine satmamasını rica ettiler ve daha yüksek bir fiyat önerdiler. Hanımefendi de toprağı onlara bırakmayı kabul etti. Köylüler daha sonra cemaatin bütün araziyi satın almasını sağlamaya çalıştılar, arazi böylece her şeyiyle ortaklaşa kullanılabilirdi. Konuyu tartışmak için iki kez bir araya geldiler, fakat bir çözüme varamadılar, şeytan aralarına anlaşmazlık tohumları ektiğinden, bir türlü anlaşamadılar. En sonunda, araziyi her birinin kendi imkanları nispetinde ayrı ayrı satın almasına karar verdiler. Hanımefendi, diğerini kabul ettiği gibi bu teklifi de kabul etti. Bir müddet sonra, Pahum bir komşusunun 50 dönüm toprak satın aldığını, hanımefendinin paranın yarısını peşin almaya, yarısı için de bir sene beklemeye razı olduğunu duydu. İçinde kıskançlık duyguları kabardı. Şu işe bak, diye geçirdi içinden, toprağın tamamı satılıyor, bense tek dönüm almayacağım. Sonra karısıyla konuştu. Diğerleri alıyorlar, dedi, biz de 20 dönüm kadar almalıyız. Hayat giderek zorlaşıyor. Bu kahya, verdiği para cezalarıyla canımızı çıkarıyor.
Kafa kafaya verip, toprağı nasıl satın alabileceklerini düşündüler. Bir kenarda 100 rubleleri vardı. Taylarından birisini, arılarının yarısını sattılar. Oğullarını işçi olarak çalışmaya gönderdiler, Pahum'un maaşlarını peşin olarak aldılar, paranın gerisi için de Pahum'un kayınbiraderine borçlandılar, böylece toprak parasının yarısını zar zor bir araya getirdiler. Parayı cebine koyan Pahum, arazilerin içinden bir kısmı ağaçlı 40 dönümlük bir çiftliği seçti. Hanımefendiyle yaptıkları pazarlıkta anlaşmaya varıp el sıkıştılar, Pahum hanımefendiye peşin olarak bir teminat ödedi. Sonra, şehre gidip senetleri imzaladılar. Pahum, paranın yarısını şimdi, geriye kalanı da 2 yıl içinde ödeyecekti. Artık Pahum'un da kendisine ait toprağı vardı. Borçlanarak aldığı tohumları yeni arazisine ekti. Hasat iyi geldi ve bir yıl içinde hem hanımefendiye, hem de kayınbiraderine olan borçlarının tamamını ödedi. Artık bir toprak sahibi olmuştu. Kendi toprağını sürüp ekiyor, kendi ağaçlarını kesiyor, sığırlarını kendi çayırında otlatıyordu. Tarlalarını sürmeye, boy atan mısırlarına ya da otlaklarına bakmaya gittiğinde, yüreği sevinçle doluyordu. Orada büyüyen otlar ve açan çiçekler, onun gözünde başka hiçbir yerdekine benzemiyordu. Eskiden bu toprak parçasının yanından geçerken, diğerlerinden farksız görünürdü. Ama şimdi tamamen farklıydı. 3. Pahum hayatından memnundu. Bir de komşu köylüler onun mısır tarlasından ve otlağından geçmeseler her şey tamam olacaktı. Onlara nazik dille kaç defa rica etti, ne var ki onlar geçmeye devam ettiler. Şimdi de köylülerin çobanları köyün ineklerini onun çayırına sokuyor, dahası, gece otlayan atlar onun mısır tarlasının içine giriyordu. Pahum, hayvanları defalarca dışarı çıkarmış, sahiplerini bağışlamış, kimsenin aleyhine dava açmamak için kendisini tutmuştu. Ama en sonunda sabrı taştı ve kaza mahkemesine şikayette bulundu. Köylülerin toprağının olmadığını, bunun da sıkıntıya yol açtığını, yaptıklarında görünür bir kasıt bulunmadığını biliyordu, ama yine de şöyle düşünüyordu. Bunu görmezden gelip geçemem, yoksa neyim var neyim yok mahvederler. Onlara bir ders vermeli. Dersi onları dava ederek verdi, ardından bir daha dava etti, köylülerden birkaçı para cezasına çarptırıldı. Bir müddet sonra, Pahum'un komşuları ona diş bilemeye başladılar. Zaman zaman sığırlarını kasıtlı olarak onun arazisine soktular. Hatta, bir köylü gece Pahum'un koruluğuna girip 5 körpe ıhlamur ağacını kabukları için kesti. Bir gün, koruluğun yanından geçen Pahum'un gözüne beyaz bir şey çarptı. Yaklaşınca, ağaçların bulunduğu yerde köklerin kaldığını, biraz ötelerinde de kabukları soyulmuş ağaç gövdelerinin yattığını gördü. Pahum, öfkeden deliye döndü. Tek bir ağacı kesmiş olsa neyse, diye düşündü, ama alçak adam bir yığın ağaç kesmiş. Bunu yapanı bir bulursam, gününü gösteririm. Beynini patlatırcasına bu işi kimin yapmış olabileceğini düşündü. Sonunda karar verdi. Simon olmalı, ondan başkası yapmış olamaz. Sonra, Simon'un çiftliğine göz atmaya gitti, ama öfkeli bir manzaradan başka bir şey bulamadı orada. Yine de, bunu Simon'un yaptığından emindi. Bir şikayetname yazdı. Simon sorgu için çağrıldı. Dava tekrar tekrar görüldü, aleyhinde delil bulunmayınca Simon sonunda beraat etti. Pahom kendisini şimdi daha fazla haksızlığa uğramış hissettiği için, öfkesini ihtiyar heyetine ve yargıçlara boşalttı. Hırsızlardan rüşvet alıyorsunuz, dedi. İyi insanlar olsanız, bir hırsızı serbest bırakmazdınız. Pahom hem yargıçlarla, hem de komşularıyla kavga etti. Evini ateşe verecekleri tehditlerini duymaya başladı. Pahom'un eline gittikçe daha fazla toprak geçmesine rağmen, cemaat içindeki yeri eskisinden de kötüleşti. Gel zaman git zaman, birçok kişinin yeni bölgelere taşındığı söylentileri çıktı. Arazimi terk etmeme gerek yok, diye düşündü Pahom. Belki başkaları köyümüzden gider de bize daha fazla yer kalır. Onların topraklarını alır, arazimi büyütürüm. Hayatım daha da kolaylaşır. Şu halimle daha rahata ermiş değilim. Bir gün Pahom evde otururken, köyden geçen bir rençber onlara uğradı. Gece orada kalan köylüye akşam yemeği verdiler. Pahom bu köylüye nereli olduğunu sordu. Yabancı, Volga'nın öbür tarafından geldiğini ve orada çalıştığını söyledi. Bu söz, Pahom'un dikkatini çekince, adam birçok insanın oraya göçüp yerleştiğini anlatmaya başladı. Kendi köyünden de insanlar oraya göçmüş. Cemaate katılmışlar ve kendilerine adam başına 25 dönüm toprak verilmiş. Toprak o kadar verimliymiş ki, çavdarlar at boyu büyüyormuş. Ve çavdarlar o kadar kalınmış ki 5 tanesi bir deste yapıyormuş. Bir köylü sırtında bir gömlekten başka bir şey getirmemiş, ama şimdi 6 atı ve kendisine ait 2 ineği varmış. Pahom'un kalbi hırsla tutuştu. Kendi kendine düşündü. Başka bir yerde böyle güzel yaşayabilecekken, neden burada sıkıntı çekeyim? Buradaki toprağımı ve çiftliğimi satıp, o parayla orada her şeye yeniden başlar ve her şeyin yenisini alırım. Bu kalabalık yerde, insanın başı dertten kurtulmuyor. Ama önce oraya gidip her şeyi gözlerimle görmeliyim. Yaza doğru hazırlandı ve yola çıktı. Bir buparla Volga üzerinden Samara'ya indi, sonra 300 millik bir yolu yayan yürüdü ve en sonunda o yere ulaştı. Her şey tıpkı yabancının anlattığı gibiydi. Bütün köylülere yetecek kadar bol toprak vardı, her köylü, kullanması için kendisine verilmiş 25 dönüm cemaat toprağına sahipti. Ayrıca, parası olanlar, istedikleri kadar toprağı kendi mülkleri olarak ucuza alabiliyordu. Öğrenmek istediği her şeyi öğrenen Pahom, güz yaklaşırken evine döndü ve malını Mülkünü satmaya başladı. Toprağı kârla sattı, çiftliğini ve bütün sığırlarını elden çıkardı. Cemaat üyeliğinden ayrıldı. Bahara kadar bekleyip ailesiyle birlikte yeni yurtlarına gitmek üzere yola çıktılar.